Bir bandımız var. Lefkoşa Büyükelçiliğine müthiş bir atama yapıldı, biliyor musun?
Diplomasi şeyiyle öne çıkan, temayüz eden derler bir isim.
Türk dış politikasında belki de çok önemli bir atamaydı. Kim atanmış bir bakalım ve niye atanmış, bence banttan çözeceksiniz. İzleyelim. Ondan sonra üstüne kısaca konuşalım.
Başkan konuşuyor, bir saat sen konuşuyorsun ya.
Kızmayın Sayın Başbakanım.
Bir saygı var.
Güzel bir şey söylüyorum.
Neyi güzel konuşuyorsun canım?
Tayyip Bey gerçek bir insan. Plastik değil. Gerçekten öfkeleniyor. Gerçekten gözleri doluyor. Gerçekten gülüyor, gülümsüyor.
Avukatlara da belli kriterler dahilinde yeşil pasaport hakkı vererek, tabii tüm avukatlara değil, değil mi?
Ya sona fıkrayı bırakalım dedik.
Vallahi tam bir fıkra. Yani <laughs> bakın, Doğu Akdeniz'de sular ısınmış durumda. Yunanistan'la Kıbrıs, Ege, Doğu Akdeniz, Libya falan böyle bir sürü şey var. Kıbrıs Büyükelçiliğine Metin Feyzioğlu'nu atıyorsunuz. Bu ne demek biliyor musun? Ben buraya bir kukla koyuyorum arkadaş. İşleri o şey yapacak. Yani işleri onun altında yürüyecek. <coughs> Gerisine de karışmayacağım. Dışişleri Bakanlığı tarihinin en önemli operasyonlarından biriyle karşı karşıya. Yani bütün 3 bakan yardımcısı birden, biri siyasi atama ve ikinci kademenin büyük isimleri gidiyor. Yerlerine kim gelecek? Yerlerine merkezde de mi siyasi atamalar doldurulacak? Ciddi, yani tam seçime doğru giderken Türkiye, dünya bir ateş çemberindeyken, bütün bu Ukrayna, Rusya, Amerika, Dışişleri Bakanlığı'nda yapılan operasyonu ben merakla, endişeyle bekliyorum. Umarım haksız çıkarım.
Çiğdem, şaşırdın mı?
Yok, hiç şaşırmadım.
Feyzioğlu'nun atanmasına.
Hayır, hayır, hiç şaşırmadım. Yani ben Metin Bey herhalde bir ara Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine seçilmişti, hatırlıyorum. Bundan 11-12 sene önce.
Genel başkan adayıydı. Yani kendisi öyle kulislerde kendini öyle lanse etti.
Genel başkan adayıydı. Ama bir pusula ve doğrultu sorunu olduğu öteden beri biliniyor.
Evet. Nevşin, sen şaşırdın.
Tatil yapar güzel işte, deniz, güneş. Kıbrıs güzel,
Gazinolar,
Ama kışa denk geldi.
kumarhaneler ha, güzel. Ne yapacak? Olsun canım, daha kaç sene yapar orada işte büyükelçilik, ne güzel.
Deniz suyu sıcak mıdır? Ha, önümüzdeki seneydi.
Egemen Bağış hala Prag'da, kaç sene oldu? Oralı olacak neredeyse herhalde artık işte o da Lefkoşa'da devam.
Evet.
Aynen dediğiniz gibi nasıl olsa Ankara'dan yani talimat veriliyor, bir şey yapmasına gerek yok.
Evet. Deniz, sen şaşırdın mı?
Ya şaşırdım ama yani isme şaşırdım ama yapılana şaşırmadım. Çünkü bu büyükelçilikler işte bir dönem kendilerine hizmet etmiş insanlar için dağıtılan ulufe gibi bir şeye dönüştü.
Artık o hale döndü.
Evet, yani sen bana hizmet ettiysen bir dönem ben de seni evet böyle ödüllendiririm.
Ben de seni büyükelçi atarım. Evet. Özür dilerim.
taltif ederim.
Ne çizdin?
Ben çizmedim bugün.
Neden çizmedin?
Çünkü çok dinamik bir program oldu. Konuşmalara yetişebilmek için böyle bir şey fırsat bulamadım yani.
Ne güzel. Fırsat bulamadım diyorsun.